Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Koç burcu için, Koç ve yükselen Koç burcu için canım benim. Ağustos ayı bakımı yapıyoruz. Neyse halınız, o çıksın falınız diyelim. Kahve falınız. Şöyle kaldıralım canım benim. Önce şöyle içten dışa atılan bir sıkıntı. Bu bir parça rahatlayacaksın demek. Şurada şu kadar kocaman bir balık ve gözü görebildiniz mi? Koskoca bir kısmet haneyi kaplıyor canım benim. Artık böyle bir bolluk akışı, maddiyatın sizin elinize geçişi, parasal konularda, finansal konularda sıkıntıların atlatılması olacak. Eline geçecek bir parayla çok güzel bir iş yapacaksın. Bu para sana hayırlı uğurlu gelecek canım benim. Şurada dağın başında kalan şöyle bir kuş. Size doğru bir haber geliyor. İki kişi arasında bir sıkıntı olmuş ama burada bu tarafta da yüzü olan, bu tarafta da yüzü olan bir insan çıkmış. Sana karşı ikiyüzlülük yapan, yalan söyleyen bir insan belki seni incitti, kırdı. Ama bu insanın tekrar sana dönüşü ve senden af dileyişi olacak. Ve bundan sonra daha değişik bir yol izlenecek bu insanla. Artık bu huylarını bırakıyor gibi. Bir evlilik teklifi alınabilir Ağustos ayıyla birlikte. Aslında bu iş teklifi anlamına da geliyor. Böyle bir yola girilecek gibi. Hanenizden bir gelin, bir damat çıkabilir canım benim. Çok fazla işlerle uğraşıyor gibisin. Birden fazla işlerle meşgul gibisin. Bu işleri aslında sırasıyla yapman sana daha artı kazandıracak. Eğer biraz hepsine böyle yön vermeye çalıştıkça hiçbirinin içerisinden çıkılmıyor gibi gelmiş. Ve şurada çok güzel bir ağaç. Ağacın böyle dallanmış, çiçeklenmiş, böyle çok güzel bir şekilde açmış. Böyle canım benim hangi işe el attıysan buralardan sana kazançlar bol olacak. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda canım benim sıkıntılarınızın geçeceği bir zaman. İşte hangi işe de bir verim elde etmek istiyorsan canım benim, orada bol verimli kazanç kapıları aralanmış sana. Şurada bir insan böyle hane içerisine doğru geliyor. Belki bir asker yolcunuz vardı, o geliyor olabilir. Ya da şehir dışında eşin vardı, işte sevdiğin annen baban, onlar gelecek olabilir. Böyle bir şeyin üzerine binmiş size doğru gelen bir insan var canım benim.
F, E, Ş harfinde bir insan hep artı kazandırmış size. Bu insan daha öncesinde iş yapmak istediğin, yapamadığın bir insan olabilir. Ya da canım benim işte sana böyle pozitif anlamda güzel duygular hissettirecek bir insan geliyor olabilir ilişki hayatınıza. Böyle bir güzellik yaşatacak gibi. Yani hep sana artılar katacak bir insan. Hep sana böyle pozitiflik verecek. Moral motivasyon olarak seni yükseltecek insan sanki bu insan gibi. Bu annen olur, baban olur, tanışacağın biri olur, arkadaşlık anlamında biri olur. Böyle bir insanın varlığı söz konusu. Şöyle iç tabağıma bakacağım. Üç tane niyetin çıktı. Üç niyetinin birincisi bir insana bağlı gibi. İkincisi senin yapmanla alakalı. Üçüncüsü de böyle duan, e, her neyse yani dualarla getireceğin bir şey. Hane halkı biraz sıkıntıda gibi çıkmış, dar bir alanda çıkmış. Bir olayı halletmeye çalışıyorlar. Dar bir alan ya da az bir vaktiniz kalmış olabilir. Az bir vakit içerisinde bir şeyler tamamlanıyor, e, tamamlanılmak isteniliyor olabilir. Sırtına çantasını takmış biri hane içerisinden gidiyor. Bu demek ki eğitimsel olabilir, iş belki e, fırsatları açılacak, kapıları açılacak da başka bir yere gidecek olabilir. Böyle iki kişi anne baba ve çocuğu yolcu ediyorlar şekilde çıkmış. Evet. Canım benim, e, böyle hani bir yerden e, bir şey bekliyorsun. Haber olur, maddiyat olur. İki kişi de böyle aralarında konuşuyorlar. Size verip vermemek konusunda kararsız kalmışlar. İstediğim bir şey olabilir veya sizden istenilen bir şey olabilir canım benim. Hani belki sizden biri bir borç para istedi, e, ya da işte bir konusunda yardım istedi. Yardım edecek gibi çıkmış bu insanlar birbirine. Şurada bir kürsü, kürsünün üstünde sen varsın. Önünde de yıldız çıkmış. Burada bir e, eğitimsel bir başarı, sınavlarınızda başarı e, gelecek olabilir. Artık hani böyle kavga gürültüden birazcık kopuş var. Kargaşadan kopuş var. Ondan sonrası sanki böyle e, iç huzuru yerleşecek hane içerisine. Bu başarıyla birlikte hane halkı çok sevinçli, mutlu çıkmış.
Evet canım benim. Evet, belki hani biraz sıkıntılar yaşanıyor olabilir ama sonrasında böyle iç huzurun yakalanması söz konusu. Bu başarıyla birlikte mutlu günler yakın gibi çıkmış. Bakın, haneyi kaplayan büyükçe bir sıkıntı. Hane halkı karışık olabilir. Ee, bir konuda uzlaşma sağlanamıyor olabilir. Böyle ayrı fikirlerde olan insanların topluca sonrasında hem fikir olmaları ve olayları çözüme kavuşturma süreci geliyor, yaklaşıyor. Evet, böyle bir zaman senin için bekliyor gibi. Bu daralan çember her neyse bu çember artık genişleyecek. Böyle rahat bir ortamda işlerinizi huzur içerisinde yapacak olabilirsiniz. İki tane çok yakından insanın size gelmesiyle birlikte farklı olaylar öğreneceksiniz. Belki komşuluk ilişkileriniz, belki iş ortamındaki ilişkileriniz böyle biraz daha canlanacak gibi çıkmış canım benim. Bu kişilerle hep böyle görüşüyorsun, konuşuyorsun ama birazcık zaman girmiş. Belki telefonda bir görüşmenin ardından gerçekte bu insanlarla birlikte olacaksın, oturup konuşacaksın. Yeni yeni, farklı farklı sana aslında şeyler öğretecekler. Bunlarla hayatına yön verecek olabilirsin. Öğreneceklerinden kendine pay çıkaracaksın. Sizler için kahve falımı yorumladım. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın canlarım. Hoşça kalın.